Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Bir A kümesi verilmiş. X virgül Y elemanı R karelerden oluşuyormuş. Öyle ki x üzeri dört artı y üzeri dört küçük on altı. Şimdi bu kümeyi çizebiliriz. Burası bizim için iki üzeri dörtten küçükmüş. Yani bu aslında şu şekilde bir şey olacak. Tam bir kare değil ama böyle hafif kare ile çember arasında gelip gelen bir şekil olacak. Buralar sizin için ikiye iki, eksi iki burası, burası da eksi iki, iki. Yani kümeniz şuranın içerisi olmuş oluyor. Ben ilk başta kümenin kapalı mı açık mı olduğundan gireceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Şu özelliği kullanacağım. Xn alt A olsun ve xn x olsun. Eğer x eleman A ise, eğer x eleman A ise A kapalıdır. Yani şunu demek istiyor. Rastgele bir dizi alın. Aldığınız dizinin limiti de o kümenin içerisine düşüyorsa sizin için kapalı olmuş oluyor. Şimdi biz bu xn dizisini şu şekilde alalım. A N virgül B N gibi ikililerden oluşan bir dizi olarak alalım ve xn bir x'e yakınsasın ve bu x noktası da bizim için A virgül B olsun. Şimdi şöyle yapalım. Bu xn'i alt A alalım. Yani ne olmuş olacak? Ee, A N virgül B N eleman A olur. Değil mi buradan tanım için? Yani ne olmuş olacak? A N üzeri dört artı B N üzeri dört küçük eşit bizim için iki üzeri dörttür. dört olur daha doğrusu. dört olur. Şimdi göstermek istediğim şey ne? Limit n sonsuza giderken şuraya bakalım. A n üzeri dört artı B n üzeri dört küçük iki üzeri dört şeyine bakarsak her tarafın limitini alıyoruz daha doğrusu. Limit n sonsuza giderken iki üzeri dörde bakıyoruz. E burası neye dönecek? Bizim için A N A'ya, B N B'ye yakınsıyorsa A N üzeri dört bizim için A üzeri dörde yakınsayacak. B N üzeri dört bizim için B üzeri dörde yakınsayacak. E, dolayısıyla ne olmuş oldu? A üzeri dört artı B üzeri dört. E, iki üzeri dört limit n'den bağımsız olduğu için iki üzeri dörtten küçük olmaya devam edecek. E, bu ne demek? A virgül B'nin bizim A kümesinin elemanı olması demektir. Eğer bu sağlandığı için olması demektir.
Yani rastgele aldığım bir dizi için limiti de oraya gelmiş oldu. Yani xn x için x eleman A oldu. Keyfi bir dizi aldım ve bu keyfi dizinin elemanı yine kümenin içerisinde, limiti yine kümenin bir elemanı olmuş olduğu için A burada kapalı olmuş oluyor. A'nın iç noktalarına gelirsek A'nın iç noktaları şu küme olacak. A virgül B'lerden oluşur. Öyle ki burayı x virgül y diye tanımlamıştık. Pardon. X virgül y'lerden oluşur. Öyle ki x üzeri dört artı y üzeri dört kesin küçük iki üzeri dört şeklinde tanımladığımız kümedir. Çünkü sınırlarda sıkıntı yaşayacağımız için sınırları kaldırdıktan sonraki küme bizim için iç noktalar kümesi olacaktır. E, A kapalıysa ne biliyorum? Yığılma noktaları kümesi kendisine eşit. A kapalı ise tüm noktalara yığılma noktası oluyor. A'dır. Yani ne biliyoruz? A eşittir A kapanış. O da ne olacak bizim için? X virgül y'lerden oluşur. Öyle ki x üzeri dört artı y üzeri dört küçük eşit iki üzeri dörttür şeklinde olacak. E, A kapalıysa aynı zamanda neyi biliyoruz? Kapanışı kendisine eşit olacak değil mi? Yani A kapanış dediğiniz küme de sizin için yine x virgül y'lerden oluşur. Öyle ki x üzeri dört artı y üzeri dört küçük eşit iki üzeri dörttür. Ve son olarak da neyi göstermem gerekecek? Del A'nın ne olduğunu göstermem gerekecek. Şimdi x virgül y'lerden oluşsun. Öyle ki x üzeri dört artı y üzeri dört eşittir iki üzeri dört kümesidir.